Selamlar, bu videoda özellikle içerik üreticilerine çok faydalı olacağını düşündüğüm bir programı sizlere anlatmak istiyorum. Bilgisayar üzerinden oynadığınız oyunları kaydedip bunu YouTube'da yayınlamak istiyorsanız veya düşük özelliklere sahip bir bilgisayarınız var ve bilgisayarı yormayacak şekilde ekran kaydı üzerinden bir şeyler anlatmak veya göstermek istiyorsanız bu ekran kaydı programı tam size göre olacaktır. Programın indirme linkini açıklamalar kısmında veriyor olacağım. Ben özellikle YouTube'da oyun videoları çeken ve çekmeyi düşünen içerik üreticilerine EaseUS ekran kaydedicinin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Gelin şimdi biraz detaylardan bahsedelim. Özellikle YouTube'a oyun videoları çekmek istiyorsanız programda şöyle bir güzellik var. Ekran kaydı alırken aynı zamanda bilgisayarınıza bağlı webcam'den görüntü kaydı ve aynı zamanda ses kaydı da alabiliyorsunuz. Yani tek programla üç tane önemli işi aynı anda yapabiliyorsunuz. Bu bence çok değerli ve önemli bir özellik. Hatta aldığı ses kaydında gürültü varsa bunu yapay zeka yardımıyla giderebiliyorsunuz. Aynı zamanda oyun modu sayesinde gecikme olmadan dört K yüz kırk dört F P S'e kadar kayıtlar alabiliyorsunuz. Ekran kaydı, webcam'den görüntü kaydı ve mikrofondan ses kaydını aynı anda alması, oyun videolarının haricinde eğitim videoları, çeşitli sunumlar gibi içerikler de üretebilirsiniz. Buna ek olarak sadece sizin seçtiğiniz belirli alanları da ekran kaydı alabiliyorsunuz. Şimdi gelin EaseUS programımızı indirelim, kuralım ve özelliklerine beraber bakalım. Evet, programımızı indirmek için recorder nokta easeus nokta com internet sitesine giriyoruz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında da internet sitesinin bağlantısını veriyor olacağım. Burada ücretsiz bir şekilde programı deneyebiliyorsunuz. Eğer hoşunuza giderse de düzenli olarak kullanmak için, daha uzun sürelerde kayıt yapabilmek için satın almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Böyle kaliteli programlar içerisinde farklı özellikleri içeren programları maalesef ücretsiz edinemezsiniz. O yüzden makul ücretlerle bu programları satın almak zorundasınız. İsterseniz Mac için de bir versiyonu var. Ben burada Windows daha fazla kullanıldığı için Windows üzerinden örnek vermeye çalışacağım. Önce bir indirip deneyelim. Evet, şimdi indirdiğim setup dosyasına tıklıyorum ve programımı bilgisayarıma yüklüyorum arkadaşlar. Standart bir yükleme şablonu var. Ben yine de sizlere göstereyim. Install'a bastım ve yüklenmesini bekliyorum. Yaklaşık seksen iki megabaytlık bir program. Evet, şimdi programımız kuruldu. Temel hatlarıyla programı sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada full screen var. Yani ekranın tamamını kayıt altına alabiliyorsunuz. Burada bölge var. Belirli bölgeler seçip kayıt alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şu bölgeyi seçtim diyelim. Sadece o seçtiğim bölgenin kaydını alabiliyorum. Veya window diyor. Mevcut hangi pencereyi istiyorsam sadece o pencerenin kaydını alabiliyorum. Ben şimdi full screen yapacağım. Ardından buraya geldiğinizde record'a bastığınızda zaten direkt kayıt alma işlemi başlıyor. Burada şimdi şöyle özellikler var. Webcam diyor. Webcam'e bastığımda burada herhangi bir harici webcam bağlayabilirsiniz. Bilgisayarınızın webcam'i vardır. O webcam üzerinden bir görüntü açarsanız. Benim şu anda harici bir webcam'im yok. Sadece bilgisayarda kötü bir webcam var, bilgisayarın içerisinde yer alan. Ben yine de göstermek için açacağım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi şu anda webcam'i açtım. Biraz kötü bir görüntü var ama en azından göstermek için sizlere anlatıyorum. Buradan farklı harici bir webcam olduğu zaman da siz daha kaliteli harici webcam'ler bağlayabilirsiniz. Bunun üzerinden kayıtlar oluşturabilirsiniz. Şimdi ben webcam'i kapatacağım.
Burada da sistem sesleri var arkadaşlar. Yani sistem sesleri ne? Örnek veriyorum, bir oyun oynuyorsunuz ve oyun kaydını alıyorsunuz diyelim. Bilgisayardan gelen tüm sesler, oyun sesleri de dahil olmak üzere sistem seslerini program aynı şekilde kayıt altına alıyor ki oyunlar için zaten bu olmazsa olmaz. Yine buradan mikrofon kaydı alabiliyoruz. Mikrofon kaydına bastığımda harici mikrofonunuz varsa yine bunu tanımlıyor ve o şekilde mikrofon kaydını alıyor. Şuralarda bastığımda hem sistem seslerini hem mikrofonu aktif ettim. Şu aşağıya doğru geldiğinde watermark var. Yani burada filigran ekleyebiliyorum istersen. Bunu hemen göstermeye çalışayım. Buraya yüklemeye basıyorum ve örnek veriyorum. İndirilenler klasörümde bir abone ol filigranı var. Ben bu abone ol filigranımı şu gördüğünüz yer ekran. Bu ekranın örnek veriyorum sağ üstüne şöyle küçük bir şekilde bu şekilde koymak istiyorum diyelim. Buradan opasitesini de ayarlayabiliyorum. Yani ister burada herhangi bir kanalınızın logosunu koyun, kendi fotoğrafınızı koyun, işte abone ol filigranı koyun, artık ne istiyorsanız bunu buradan oluşturabiliyorsunuz. Buraya da kaydet diyorum. Kaydete bastıktan sonra artık bütün aldığım kayıtlarda abone ol filigranım da orada yer alacak. Burada da yine farklı şekilde özellikler var. Mesela şu otostop'tan bahsedeyim sizlere. Belli zaman aralıkları giriyorsunuz. O zaman aralığı geldiğinde otomatik olarak kaydı durduruyor. Veya şurada herhangi bir plan program takvim benzerinde plan programlar oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde bunu da göstermiş olayım. Ardından şuradaki ayarlardan bahsetmeye çalışayım çok kısa sizlere. Burada dosyalarla alakalı, yani kaydettiğim dosyaların nereye kaydedilmesini istediğim yazıyor. Burada format, istediğim kayıtlarda format alabiliyorum. M P dört, M O V vesaire. Kaliteyi aynı şekilde buradan seçebiliyorum. Buradan frame diyor. Frame değerini seçebilirim gibi gibi arkadaşlar. Burada yine video ile alakalı ayarlarım var. Burada sesle alakalı ayarlarım var. Kayıt ayarlarım var. Sesleri hatta şöyle M P dört, W A V vesaire seçebiliyorum. Özellikle W A V formatı biliyorsunuz seslerin daha iyi işlenebilmesi için güzel dosya formatları. Burada da diğer detaylarla alakalı bilgiler yer alıyor. Mesela mouse ile alakalı bir bilgi söyleyeyim. Burada mouse'un nasıl gözükeceğine dair ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu ayarları istediğiniz gibi boyutunu, opasitesini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Burada oyunlarla alakalı farklı ayarlar var. Bunları dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu kısma geldiğimizde de arkadaşlar sesle alakalı farklı dosyalar var. Şu an bakın sistem sesleri ve mikrofon kayıtta o şekilde kayıtlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Burada da oyunlarla alakalı farklı ayarlar var. Bunları buradan yapabiliyorsunuz. İşte farklı oyunlar seçebiliyorsunuz vesaire. Burada da webcam ile alakalı farklı ayarlar var. Buraya geldiğinizde webcam ile alakalı farklı ayarlamaları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok pratik bir program, çok kolay bir program. Zayıf bilgisayarlar için, özellikle oyun kaydı yapacak olanlar için bence çok ideal bir program. Çünkü içerisinde her şey var. Webcam var, sistem sesleri var, mikrofon seslerini alabiliyor. İstediğin bölgeli veya ekranın tamamını kayıt altına alabiliyorsun. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Şöyle hemen bir kayıt da yapmaya çalışayım. Şu an bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Recorder'a bastığımda arkadaşlar continue diyorum ve burada üç, iki, bir şeklinde kayıt başlıyor. Şimdi ben stop'a basayım. Stop'a bastıktan sonra da şöyle bir şey var. Mesela kaydettiğim dosyayı ben buradaki edit kısmına gelerek burada kesme işlemlerini yapabiliyorum. İstediğim gibi. Bakın buradan kesme, biçme işlemleri yapıyorum. Hani basit düzeyde çok fazla kurgu montaj yapmayacaksınız. Belli alanları kesip direkt olarak bu şekilde de kayıtlar oluşturabilirsiniz. Şimdi bir internet sitesine gidip fiyatları sizlere göstermeye çalışayım.
Aylık satın alımlarda on dokuz doksan beş yirmi dolarmış. Yani aylık satın almak çok mantıklı değil. Burada ya yıllık satın almak ya da ömür boyu satın almak daha mantıklı. Fiyat olarak daha makul. Yani yıllık ücretlendirmeye de kırk dolarlık bir ücret YouTube'a içerik üretecekler için, buradan para kazanmaya çalışacaklar için makul düzeyde bir yatırım. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda yapılacak programa gelebilecek tüm güncellemelerden de faydalanabiliyorsunuz. Bir detay daha göstermek istiyorum sizlere. Şurada bir diğer popüler programların özellikleriyle alakalı detaylar var. Şurada Türkçe diline çevireyim. Burada işte kullandığımız EaseUS programı var. O B S Studio var. Burada hangisinde hangi özellik var, hangisinde yok vesaire detaylı bir şekilde burada da göstermiş. Hani karşılaştırma açısından buraya da isterseniz bakabilirsiniz. EaseUS ile alakalı bahsedeceğim detaylar bu şekilde. Evet arkadaşlar, eğer böyle pek çok işi aynı anda yapan bir ekran kaydediciye ihtiyacınız varsa açıklamalar kısmında verdiğim bağlantıya giderek programı indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.